Anlat Bakalım Türkiye ekibi olarak Türkiye'nin dört bir yanından sektörlerin önde gelen isimlerini siz değerli izleyicilerimizle buluşturmaya devam ediyoruz. Geçmişten gelen güzelliğini günümüze kadar yansıtmayı başaran elimizden İzmir'den sizlere sesleniyoruz ve yanımızda mobilya sektöründe hizmet vermekte olan Remziye Hanım'la birlikteyiz. Hep birlikte izliyoruz.
Adım Remziye, bir yıldır bu işin içindeyim. Ee, eşim on beş yıldır bu işi yapıyor.
Peki burada yapmış olduğumuz çalışmalar nelerdir?
Chester takımlar, onun dışında işte e, yüz değişimleri falan yapıyoruz, koltuk yüz değişimleri. Yani tamamen müşteriye bağlı, istek üzere koltuklar üretiyoruz.
İmalat aşamasından nasıl geçiyor ürünlerimiz, son aşamaya nasıl geliyor?
E, talebi doğrultusunda kesim, söküm, dikim, döşemeye dahil her şey, e, nakliye de artı nakliye de dahil olmak üzere hepsini biz karşılıyoruz. Yaptığımız ürünlerden e, eve götürdüğümüzde müşteriler çok memnun kalıyor zaten. Beyfes kumaş kullanıyoruz, birinci sınıf malzeme kullanıyoruz. Bu yüzden dolayı bir seneden beri zaten e, ön planda tutuluyoruz. Sürekli e, müşterilerimiz her geçen gün daha da artıyor.